Tekrar. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber şey challenge yapacağız. Yani ekibiz biz şöyle böyle sokakta takılacağız.
Fakir olma challenge'ı. Yani
Artık kim gelirse bize kaparsa, Türk mü, Assassin mi ne? Yani yabancı bilmiyoruz.
Evet.
Kimler kaparsa kapar artık. Böyle fakirce geçinmeye çalışacağız. Zengin ederlerse de ederler.
evet arkadaşlar, fakirlikten zenginliğe doğru bir hayat sürdüreceğiz.
Oyunumuz böyle. Aynen. Yavuz hadi tabelayı çıkar bakayım.
Evet.
Ben de yatağı çıkartıyorum.
Ben de arkadaşlar.
Neredeydi?
Tabela hazır abi.
Tamam.
Bak nasıl
Hazırsa iyi durun.
Ha, yataklarınızı alın he. Bu arada yataklarınızı da alın.
fakir planımız yok ki. Efe almayacağız o zaman.
Aynen Efe ya.
Abi kalk.
Challenge'ı bozuyorsun bak. Challenge'ı bozuyorsun. Gel kanka, biz böyle devam edelim. Bir kalkayım ya. Gel.
Yunus sen benim abimsin ha bu arada.
Otur.
Şimdi ben bunları tutuklayayım.
Tamam. Yanlışlıkla oturdum ya.
Gelin lan.
Mahallenin en çok zengin
Senin ağzına tükürürüm he. Tam burada abi. Hadi tabelayı çıkar. Ben yatayım.
Kanka yeni video çekmişsin.
Evet çektim çektim.
Kargocu oluyoruz.
Aynen. <laughs> Abonemiz.
Tek lan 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 lan.
Tabelayı çıkardım ben elime.
Ha.
İçerilere baktım. Tamam.
Abi açız ya biz şimdi.
Ee,
Abi yemek mi çalsak?
ot yiyelim, o daha mantıklı.
Ya gidin ya. Alın yemeği hamburgerleri.
Abi ben gidip yemek
Hamburger mi? Götünden mi çıkardın yahu?
Alın bakalım. Hamburger gibi.
Ya hamburger ne alaka ya? Biz fakiriz fakir.
Alın bakalım.
Beyinsiz. Biz fakiriz fakir. Ma biz fakiriz.
Abi gidelim buradan gel ya.
Bozdun Efe ya. Videoyu da durdurmamıştım.
Efe koyma istemiyor.
Kardeş.
İstemiyoruz.
Ama tutuklamamız lazım.
Seni videodan atarım ha.
Ha ben yine dileneceğim. Şurada.
Sen tut ben yatayım.
Para diye gezeceğim tamam mı?
Yok yok gel. O zaman Lakuge'ye dönüşmemiz lazım.
Lakuge.
It is Pokemon.
Seni döveceğim ha Lakuge.
This is Pokemon.
Yol kapalı yol kapalı.
Ya Efe yapma ya.
Mal mısın sen?
Kadın kadar.
İlla taşınmak mı zorundayız ya?
Ha, sonsuza kadar taş.
Lan abone kalmadı. Arkadaşlar şu an hedef on. on aboneye ulaşmak. Yeni açtım ama inşallah ulaşırım.
Hayır koyalım arkadaşlar.
Hadi.
Senin kanalın vardı bir tane. Ne oldu ona?
Ya onda çek kamera bozuldu.
Ha abi yeni kanal mı açtın sen de?
Evet, mobilya. Onda ne güzel kamera var.
Tamam geçtim.
Bir abonesin benim sayemde.
Oha asker arabası.
Yapacağını yaptın.
Onu aldım asker arabası. Lan uyuyun lan. Asker arabası geldi.
Arkadaşlar. Ay.
Lan.
Abi bak beni tutma, ben bunun üstüne dalarım ha.
Kanka chat'e baksana, evrim geçiriyorlar. Bre.
Oh.
Ben kontrol ediyorum şu an. Pazara götürüyorum bunu. Pazara.
Aa, bırak! Ya anne ya!
Of. Bir video çekiyorum. Oh my god.
Ya ya ya.
Ya Efe.
Aa.
Abi.
Ben benim.
Oyunda bir saat oldu ama bize iki dakikada adam geldi. Uh.
Ya abi.
Asker Türk askeri ama. Ne ne?
Abi ben burada sıkıştım. Sen cücesin, kaçabiliyorsun.
Bakın arkadaşlar babam götürüyor.
Allah kahretme.
Oh! Oh! Osurduk abim arkadaşlar şu anda. Osurmamızı istiyorsanız bu yorumlara yazıp
Ya mal mısın sen ya? İki dakika arkadaşlar.
osurma. Hayır, kimi çalarım?
Arkadaşlar bir oğlum ol diyor.
Oho o.
Kesinlikle tamam demeliyiz.
Oho o.
Tamam. Lakuge'ye dönüşmemiz lazım Yavuz abi.
Lakuge arkadaşlar biliyorsunuz.
Gay.
O tek osurumla da yaptım. Oh, gidebilirsiniz artık.
Lucky gay. Lucky gay.
Hmm.
Lucky gay gücü. Ana! Arkadaşlıktaki babamız olmuş lan. Haberim yok. Asker olmuş. Ay ya. Aha babam. İki dakika.
Anne baba arıyor.
Birimiz ayrılıyor. Hemen. Şimdi
Atlıyoruz buradan herhalde.
Lucky gayiz biz.
Ev yok ya.
Al yokmuş. Arkadaşlar oyunun ismini... Aha. Oğuz girdi. Ver anne.
Ya ben oynayacağım ben.
Ya konuşacağım. Yavuz abi. Oğuz girdi.
Hmm.
Bir.
Beni de, beni de götürün. E bu mu? Asker yazıyor.
Aynen.
Komikten, komikten. Arasını çağıracağım.
Abi nasıl buldun onu?
Asker ben sana. Abi bilmeyen
Abi. Nasıl girmiyor?
Abi canım.
Abi beni de alın.
Kanka ben sen mi benim abin ol?
Ben Oz.
Olacağım yoksa ben mi senin abin olacağım?
Ne?
Ben mi abin olayım?
Bilmem.
Ne?
Oğuz abimiz.
Oz. Beni.
Ben de sıra be. Ey.
Profesör
Ben geç ben de.
Abi.
Ya babam yani anne.
Abi iki dakika bekle. Konuşamayacağız.
Anne babam. Yani.
Ya Allah Allah.
Aa.
Efendim?
Videoyu on beş dakika yapmayı düşünüyorum. Hiç kimse şey yapmıyor.
Yunus Emre, baban sigara içiyor.
Ben.
O uzun kalsın eskidim. O bir de osurdu.
Arkadaşlar iki dakika.
Abi bu adam büyücü. Gizli bir kasası var bunun.
Tamam da arkadaşlar geri geldim. Şöyle yazabiliyorum illa.
Ay.
İki dakika.
Abi bu adam büyücü işte, benden söylemesi. Vallahi büyücü lan bu.
Büyücü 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 büyücü.
Abi Aslı'nın olmasın bu.
Hı.
Aslı'ndır kesin bu bak abi bak. Abi bak ben böyle şeylere dayanamam.
Ya.
Vallahi dolarım yani.
Aa.
Ezik.
Yeah.
Almıyor ki beni içeriye.
O benim arkadaşlıkla ismimiz aynı ezik.
Sen gelme lütfen. Sen gibi.
Arkadaşlıkta.
Abi.
Ne oldu?
Ne ara yaşın yedi oldu ya?
Ben banyo yaptım sonra kıyafetimi değiştirdim.
Abi ne ara yedi yaşında oldun?
Evet ben banyo yaptım. Kıyafetimi de giydim. Hadi şimdi sıra sen.
Abi ne ara yedi yaşında oldun yahu?
Benim bizde bizde insanlar çok hızlı büyüyor. Ben de hızlı büyüyorum. Ama
Bu. Bunsuz olmaz.
neysiz?
Banyosuz. Fakirken ilk seni hep banyoya sokarlar.
Kime?
Fakirleri.
Ne var yani?
İşte
Dur gözlük buluyorum kendime göre. Kendime göre gözlük var mı diye bakıyorum şu an. YouTuber olacağım. İki dakika, ben zaten YouTuber'ım. Ne gerek var?
aynen şey Yavuz'un YouTube kanalı da var. Adı Televizyon Kafa.
Oo, asker mi oldunuz gençler? Evet arkadaşlar, benim kanalıma abone olmayı unutmayın. İsmi Televizyon Kafa. Kanka asker mi oldunuz?
Aynen.
Asasayım. Hayır. Ama evet dursun be.
Aynen.
Ben
Te, ismi Televizyon Kafa.
Merhaba kardeşim. Kapının önünde kim var?
Ne bakıyorsunuz ya? Banyo yapıyordum.
Ben de.
Yavuz abi sakın camdan yukarıya bakma. Banyo yapıyor. Bakmayın lan bana.
Abi
Ben de bir insanım lan.
o. Ne hemen atayım.
Uzaylı mıyım ben? Ben de bir insanım oğlum.
Evet. Evet. Ne YouTube'da oluyor. Aromatı yaptı beni. Eyvallah reis oğlum. Evet, ona da bakayım güzel. Nasıl çenede? Pek zannetmiyorum.
Ay. Bir çıkayım banyodan. Kurulanayım bari.
Aa, ben beni yakalayamazsınız.
Kurulanayım bari. Kudurayım da kurulanmış olayım.
Kalkana böyle yapayım da beni vuramasınlar.
Eski kıyafetimi geri giyeyim şimdi.
Arabaya kaçırıyorum. Koskoca arabaya kaçırıyorum. Hadi arabamı kaçırıyorum.
Geç.
Kendime götüreyim.
Pis yolcu. Ben bir koltuğa geçeyim ya.
Oldu sana da sana katılayım.
Bunun sesi fazla çıkıyor ya. Yavaş yürüyeceğim çocuk gibi.
Senin mi arabayı?
Bir de dizi izliyor annem. Anne kız sana. İki dakika. Geri geldim.
Hadi gidelim.
Arkadaş. Ana. Ulan ya yanlışlıkla buraya düştüm.
Abi arabayı kaçırıyoruz Oğuz'la. Atıyla bindi Oğuz.
<laughs> Hı hı. Ben vallahi evdeyim.
Abi mi? Kardeş mi?
Arka odaya götürürüz.
Oh!
Tamam. Efe gel.
Hadi gidelim.
Abi ne kadar büyümüşsün ya. Ben hala veletim ya. Abi hala veletim ben ya. Hala ama hala veletim. Bu sefer farklı giyineceğim. Kendi önce giyindiklerimden daha farklı. Önceki kombomu çok iyi biliyorum. İki dakika. Cam, özür dilerim. Kapatmak zorundayım. Seni sana geri açarım. Çünkü perde. Bir tek bana yaptırıyorlar. İki dakika beklettim ama video on beş dakika yapacaktım. on altı dakika yapıyorum. Çünkü bir dakika işim burada gitti. Özür dilerim. Oo, on altı olmuş lan. on sekize bitireceğim. Şimdi kıyafetimi giyiyorum. Web'de gibi olmaya çalışsam yok işte. Web'de'nin kafasında kıyafeti yok onun. Şunu alacağım lan, hoşuma gitti. Sonra bir de yanına bunu alayım. Yakıştı be. Çantama direkt bunu alacağım. Şapka olarak da şunu çok seviyorum ya. Hatta kullanıyorum. Bu. Bir de maskemi alayım. Efe. Bir dakika. Tamam. Devam ediyoruz. Arkadaşlar arada böyle arızalar oluyor. Özür dilerim. Bunun giyinişe bak lan. Dinliyorum dinliyorum. Videoyu bitirmeme az kaldı. Gel videoyu bitirelim.
Daha oynayacak mıyız bunu?
Gel abi yanıma.
Abi bitirme ya.
Biraz daha çekeyim.
Tamam, iki dakika daha çekerim, ban yiyeceğim.
Abi bu arabalar da gelmiş.
Hmm. Ulan söyleydiniz canlı yayın çekerdim ya. Abi bunlar assassin, ben gelmem. Assassin bunlar, assassin.
Çıkın lan! Tüfekler!
Videoyu uzun yapacağım. Bizi bırakılan kadar. Baba. Oğuz abi ben burada kalmak istiyorum.
Gelin lan! Öleceksiniz.
Yavuz abi gir gir. Bunlar assassin Yavuz abi. Yavuz abi gir gir. Bunlar assassin ya.
Ya ben gidiyorum ya artık.
Assassin bunlar. Kaçın.
Oo çabuk atla kaçıyor. Oo, az. Kaçıyorlar.
Abi dur. Oğuz abi. Oğuz abi. Evet.
Lan lan inin lan.
Arkadaşlar bu video burada biter. Hadi gelin videoyu bitireyim. Gel Yavuz abi videoyu bitirelim seninle. Yavuz abi gel videoyu bitirelim. Ona teşekkür edeceğim. Yavuz abi bekle. Videoyu bitireceğim bekle. Yavuz abi videoyu bitireceğim bekle. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.